VavaCars Pendik Ekspertiz ve Yenileme Merkezi'nin açılış töreni Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın katılımıyla gerçekleştirildi. Türkiye'deki otomotiv endüstrisinin hızla geliştiğini söyleyen Bakan Varank, Türkiye ikinci el piyasasında Avrupa'nın en büyük pazarlarından biri diye konuştu.
Bu hafta yaşadığımız tecrübe aslında bize Türkiye'deki otomotiv endüstrisinin nasıl hızlı geliştiğini ama aynı zamanda dünyadaki trendleri de nasıl yakından takip ettiğini göstermiş oldu. Türkiye maksimum şu anda 2 milyon araç üretme kapasitesine sahip, 30 milyar doların üzerinde ihracat yapabilen çok ciddi bir üretici. Yeni araç satışları 700-800 binler civarında olsa da ikinci el piyasasında da otomobilde yaklaşık 6 milyon, ticari araçları, iş makinalarını, traktörleri kattığınızda 9 milyon aracın alınıp satıldığı Avrupa'nın en büyük pazarlarından bir tanesi.
Açılışı yapılan merkez gibi bu tür girişimlerin sektöre katkı sağlayacağını belirten Varank, geçen sene 2 milyon aracın online alışveriş siteleri vasıtasıyla satıldığını hatırlattı.
Geleneksel olarak galerici esnafımızın yaptığı bu iş artık teknolojiyle buluştu. Bu 6 milyon otomobilinin geçen sene 2 milyonunun online alışveriş siteleri vasıtasıyla satıldığını görüyoruz. Bu da çok ciddi bir rakam ve bunun giderek artacağını biz düşünüyoruz. Bu manada da bu sektörde yeni teknolojilerin, yeni trendlerin devreye girmesi, VavaCars gibi elektronik ticaret ve teknoloji firmalarının devreye girmesiyle vatandaşlarımızın çok daha rahat, çok daha güvenli, çok daha kolay ikinci el otomobil alıp satabileceği bir zamana geliyoruz.
Varank ikinci el otomobil satışlarında ekspertizin önemine değindi.
İkinci el otomotiv satışlarında güven çok önemli. Bu manada vatandaşlarımızın özellikle ekspertiz yaptırırken Türk Standartları Enstitüsü'nden belgelendirilmiş firmaları tercih etmeleri önemli. Biz Türk Standartları Enstitüsü ile ekspertiz yapan şirketleri denetim altına alıyoruz.